Şimdi uzun uzadıya Cannes dosyası konuştuk. Bugün çok uzun bir Cannes dosyası değil, sadece bir açıklamayı ekrana getireceğiz.
Hı hı.
Cannes'da biliyorsunuz Nuri Bilge Ceylan'ın Merve Dizdar'ın da oyuncuları arasında olduğu filmi on bir dakika alkışlandı. Merve'nin özellikle biz spesifik olarak kıyafetine baktık. Onur duyduk dedik özellikle filmin on bir dakika alkışlanması ile ilgili.
Çok özür diliyorum. on bir dakika herkese olan bir şeymiş. Onu açıklayayım.
on bir.
İyi, iyi filmler dakikaya göre belli olur. sekiz dakika alkışlanmışsan az beğenildi. Şimdiye kadar on
Aa güzel.
Aa, bu.
dördü bulan var.
on dört var.
Evet ve bu Cannes'da herkese yapılan bir şeymiş.
sekiz ile on dört arasında alkışlama minutajı var diyor.
Evet, evet. Orada bir kronometre tutan birisi varmış. Tabii tabii ben dün araştırdım.
Allah Allah. Bak bilmiyordum ben.
Ben de bilmiyordum.
Aynen öyle.
Çok güzel bilgi. Yine bak ikinci Freud oldu. on bir dakika o zaman ortalama mı oluyor abi? sekiz on dört arası.
Yani iyiymiş yani. Şu anda Türkiye'deki en çok, şu ana kadar Türklerin arasında en çok kendi şeyinde de ilk dörtte falan girdi yani.
İlk dörde girdi diyorsun. Nefis. Bence iyidir. Nuri zaten bu işi çok iyi biliyor. İnşallah palmiye de getirir.
İnşallah.
Ama biz spesifik olarak Merve Dizdar'ın kıyafetine baktık. Hatta ben dedim ki bu eklentim. O dedi ki hayır ne alakası var? Louis Vuitton'un bir tasarımıdır dedi.
Evet, bir tasarımı.
Ama linç etmişler kızcağızı.
Etmişler. Bayağı hakaret etmişler ya.
Evet. Hiç beğenmemişler.
Varoş demişler, köylü demişler, vizyon. Anne dün Merve'nin cevabı var böyle.
Aa bunları da mı demişler? İzleyelim mi?
İzleyelim.
İzleyelim.
Yanlış söylemiş olabilirim.
Hello, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Size şöyle deniz manzaralı kadraj ayarladım kendime. Ee, birazdan Cannes'da giydiğim kıyafetin videosunu koyacağım. Ee, o kadar güzeldi ki, biliyor musunuz? <laughs> Niye bunu söylüyorum? Çünkü e, yorumlarınızı okudum.
İyi yap.
Okudum değil, okumak oku, o kadar çok e, iğrenç, rezil, e, rüküş, bayılırım da rüküşlüğe.
Maruz kalmış. İğrenç rezil.
Neyse, rüküş, e, bizi böyle mi temsil ettin? Ya berbat bir seçim, ah ah falan. Yani aşırı üzülmüşsünüz. Üzülmeyin. Ben çok mutluyum. Benim adıma bu kadar üzülmeyin. Ben iyiyim. Keyfim yerinde. Devam edeceğim. Bekleyin. E şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu tartışmaya kapalı bir konu arkadaşlarım. Sevgili seyircilerim. Canımlar. Neden kapalı biliyor musunuz? Şimdi gene diyecekler ki hayır tartışmaya açık sen falan sen oraya kadar gideceğim bununla mı git? Tartışmaya kapalı. Çünkü beni böyle kabul etmek zorundasınız. Yani ya beni böyle kabul edeceksiniz, böyle seveceksiniz, göğsünüzü yumuşatacaksınız, bayılacaksınız ya da beni sevmeyeceksiniz. Neden? Ee, ben böyle seviyorum ya. Ne yapayım? Eminim ki siz daha iyisini yaparsınız biliyor musunuz? Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Siz olsanız daha şık, daha böyle uf, orada yani müthiş olabilirsiniz. Ama ben kendimi böyle hissettim. O kadar mutluydum ki. İçinde o kadar iyi hissediyordum ki. O kadar güzel günler geçirdim ki. Benim için bu daha önemli. Bir de ben çocukluğumdan beri böyleyim. Her böyle güzel bir şeyin içinde böyle tuhaf bir şey yapmak isterim. Kıyafet falan seviyorum. Yani beni böyle kabul edeceksiniz.
Yani sonuna geliyorum. İçinde giydiğim, olduğum bütün kıyafetlerden ötürü çok mutlu hissettim. Ee, yorulmayın boşuna. Okudum çünkü. Başka işiniz gücünüz vardır. Yani belli ki bu kıza etki etmiyor bu.
Yanındaki adam acaba ne tepki veriyordur? <laughs> Ayaklarını. Ulan şurada bir kafa dinleyecektik.
Tanıyordur herhalde. Tabii.
Gele gele Merve Dizdar yanıma geldi.
Bır bır. Şurada bir balık tutacaktık.
Vır vır da vır vır.
Burayı mı buldun kızım?
Anladık ulan, kostümün güzel, sen güzel.
Ha, tabii. Evet.
<laughs>
Veya adam şey dese ya, tamam kostümü konuşuyorsun da şu anda altında bej var, üstünde sarı var, üstünde de pembe var, olmuş mu? <laughs> Peki bu olmuş mu?
Hayır madem çekeceksin story, git öteye git adamın dibinde vır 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 vır.
<laughs> Adamı gördün mü sen? Burada bir adam var mı?
E, ocakları gördüm, adam uzatmış sahile dinleniyor.
Ay. Belki Nuri'dir. Nuri Bilge'dir. Ha? <laughs> Belki o da balık tutuyordur orada falan. Ha?
Aa!
<laughs> Burası da İstanbul'dur herhalde diye tahmin ediyorum.
Şimdi,
Evet. Ya dönmüştür diye tahmin ediyorum. Evet, sen başla.
şimdi böyle bir cevabı onu vermeye bıraktığımız için hepimize kızıyorum. Çünkü gerçekten kıyafetiyle temsil etmedi bizi Cannes'da, oyunculuğuyla temsil etti. Ama gerçekten dediğin gibi de şu story çekerken bile rüküş.
Hı hı.
Ama Merve ne diyor orada? Ben zaten rüküş olmayı çok seviyorum.
Bitti.
Tarzım bu diyor.
Aynen öyle.
Ama biz ne istiyoruz? Tabii şimdi hep bunlar bir bütün ya.
Hı.
Proporsiyonda, başarıda, hatta Hande Erçel'e dün kızdım ya. Bu güzelliğin yanında bir de vizyon açısından kendini eğitse, genişletse, perspektifini, açısını böyle daha farklı yapsa her şey daha kolay olacak onun için.
Hı hı.
Daha da güzel olacak.
Yine Hande'de miyiz biz? Geldik mi Hande'ye?
Hande'ye şöyle geldik.
Ha.
Ama Merve tabii oraya giden bir insan olarak Cannes'a gitmişsin, çok güzel. İstiyoruz ki, bak yine aynı şeyi söylüyorum. Zara'dan dümdüz bir elbise alsaydı o görüntüsünden daha güzel olabilirdi.
Hı hı. Peki. Sen özellikle şunu söyledin. O da aynı cümleyi kurdu. Bizi o temsil mi etti?
Cannes'da.
Ha bizi, bizi mi temsil? Kimi temsil? Türkiye'yi mi temsil etti bunlar?
E, e, şeyi aldı, kadın ödül aldı.
Aldı da bizi mi? Türkiye'yi mi? Yani biz mesela böyle bir devlet sanatçısı olarak Türkiye Cumhuriyeti falan onu yolladı da falan bizi temsil mi etti?
Kimi temsil etti?
Yok. Onlar gitti bir film çektiler. Nuri Bilge Ceylan her zaman olduğu gibi bir festival filmi çekti. Zamanında Nuri Bilge Ceylan o e, ödül alırken kazak giydiğinde de aynı şeyi söylüyor. Bizi temsil etmeye falan gitmediler abi. Biz bu konuda iki yüzlülük yapıyoruz. Çok özür dilerim.
Hmm, dur bakayım, başka bir yerden yaklaşıyor şu an.
Ne alakası var? Kadın, adam yıllardır uğraşmışlar. Bence birkaç yıl çeker çünkü o Nuri Bilge Ceylan böyle üç ayda falan çekmez filmlerini. En az altı ay falan uğraşmışlardır. Kimsenin haberi yoktur. Kimse herhangi bir destek vermemiştir. Bir sanat filmi çekmiştir.
Hmm.
Bu sanat filmini gitsen sen salonlara koysan en fazla üç beş bin kişi gider seyreder. Ondan sonra kadın oraya gittiğinde herhangi bir ödül aldığında Türkiye'nin ismi geçtiğinde bizi mi temsil ediyorsun? Hayır efendim, bizi temsil etmiyorlar onlar.
Hmm.
Onlar kendileri için oradalar ve çok da başarılılar. Bizi temsil etmiyorlar. Hiç öyle şey yapmayalım, kendimize pay çıkarmayalım. Oh.
Öyle abi, öyle. Ama öyle. Öyle, öyle. Kötü bir şey olsa ne olacak? Bizi kötü mü temsil etmiş olacak bu sefer? Hiç bakmayacağız bile o tarafa.
Ama şimdi atıyorum mesela Alalar, Cemal Canlar e, influencer olarak Cannes'a gittiler değil mi?
Ne zaman başarı var? Bizi temsil etti. Bizi temsil mi ettiler?
Ama yani bizim vatanın insanları ya, toprağımızın.
Tamam.
Ha şimdi böyle, şimdi sen çok doğru bir yerine yaklaştın. Çok haklısın ama genel bir tabirler vardır ya, genel tabirdir bunlar hani. O anlamda bizi temsil ediyorsun kelimesi, bilmiyorum.
Milli bir durum yok ortada. Milli maç yok, milli bir şey yok, evet. Milli bir mücadele yok. Türkiye bayrağıyla gidilen bir yer değil. Abi Cannes'a gitmiş bir film çekmiş, bitmiş gitmiş yani.
Evet.
Bizi temsil ediyorsun falan filan.
Ama sen de mesela hani çok böyle takılmazsın kıyafete veya ne bileyim yüze makyaja.
Ben üstteki şu heybeye takıldım.
Ama sen bile beğenmedin.
Ama sen bir de büyük bir markadan bahsettin be Yağmur.
Evet, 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 evet bir tane.
Yani ne diyelim, o kadar tasarımcı, Fransız tasarımcılar varken bize mi düştü diyebilirim, ben kendi kendime öz eleştiri yapabilirim. Heybeyi anlamamıştım. O da dedin ki tek parça.
Evet, tek parça.
Evet evet. Tamam.
Yani Türkler iyi film yapar, iyi giyinemez mi?
Türk <laughs> ne oldu oğlum, milli duygu?
Ne dedi? <laughs> Ne oldu?
La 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 la. La ne oluyor abi?
<laughs>
Yani ona geliyor o zaman.
Abi Türkler iyi film yapar, Türkler her şeyin en güzelini yapar. Çok pratik zekalıyız, çok başarılıyız ama şu iki yüzlü de yokuz. Sanki biz böyle Türkiye olarak onları yola umurumuzda bile değil. Hiç kimsenin umurunda bile değil.
Linç is loading.
Şu anlamda söylüyorum, benim umurumda değil demiyorum. Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerini kaç kişi seyrediyor kardeş? O sanat yönetmenleri arasında en popüleri olduğu için Nuri Bilge Ceylan diyoruz. İnanılmaz bir adam. İnanılmaz bir fotoğrafçılık yeteneği var ve filmlere de yansıtıyor bunu. İnanılmaz bir yöneten, yönetmen, inanılmaz oyuncular kullanıyor. Ama bizi temsil etmiyorlar. Erevizyon falan değil bu. Öyle bir şey değil yani.
Anladım. Güzel bir yerden, değişik bir yerden yaklaştın, evet.
Evet. Kıza yüklenmeyin böyle.
Yani şimdi sosyal medya ünlüsü, oyuncular fark etmez. Bizim dijitalde ekran önünde bir şey yapan insanlara eleştiriye açık olmaları lazım.
O doğru. Bu kamera önüne geçtiğinden bitiyor iş.
Ama evet, hakarete karşıyız arkadaşlar.
Haklısın. Tabii ki.
Ben de etmiyorum hakaret kimseye. Takipçilerimiz de etmesin kimseye. Zaten bizimkiler etmiyor da. Diyorum ya, bunu genel bir küçük kesimler yapıyor. İşte iğrençsin bilmem nesinde, klavye delikanlı. Yoksa normalde şey dersin, vücuduna göre giyinmemişsin Merveciğim ama sen çok başarılısın. Çok iyisin. Ee, tebrik ediyoruz biz de sizi buradan. Bitti gitti.
Kesinlikle.
Bu böyle olursa bu kadın da böyle yolda oturup gelen geçenin bakışlarının altında e, bu videoları çekmez.
Doğru. Yani kız rahat bir kız. Ben seviyorum bu bohemliğini.
Evinde de çekebilirdi.
Hoşuma gidiyor.
Evet bak, evinde de çekebilirdi ama ne yapıyor orada?
Haklısın.
Yolda oturup cad cadde herhalde o şey sahil, sahil gibi geldi bana.
Esmiş aklına. Sahil.
Oturmuş orada, adam yanında oturuyor. O orada bıdı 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 yani. Evde de yapabilirdi bunu.
Evli miydi? Ben bilmedim.
Boşandı.
Ha hatırladım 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 hatırladım. Hatta bir oyuncuyla.
Evet, oyuncuyla.
Hatırladım hatırladım. Tamam.
Güldür Güldür oynuyor şimdi.
Şey o T R T'deki e, dizi sırasında boşandılar. Ezgi Mola'yla yaptığı.
Evet, Masumlar Apartmanı'ndan çekilirken boşandı diye biliyorum ben.
Bravo, Masumlar Apartmanı. Evet. Ha Ezgi demişken Ezgi'ye geçelim. Bana bana geçti.
Ne?
Dediği her şey doğru.
Evet tabii.
Doğru, doğru. Bu kız aktris, bu kız model falan değil.
Doğru.